Altın oran Allah'ın yaratmasıdır.
Doğada birbiriyle ilişkisiz canlı veya cansız pek çok yapının belli bir matematik formülüne göre şekillenmiş olması onların özel olarak tasarlanmış olduklarının en açık delillerinden biridir. Altın oran sanatçıların çok iyi bildikleri ve uyguladıkları bir estetik kuraldır. Bu orana bağlı kalarak üretilen sanat eserleri estetik mükemmelliği temsil ederler. Sanatçıların taklit ettikleri bu kurallarla tasarlanan bitkiler, galaksiler, mikroorganizmalar, kristaller ve canlılar Allah'ın üstün sanatının birer örneğidirler. Allah Kur'an'da her şeyi bir ölçüyle yarattığını bildirmektedir. Bu ayetlerden bazıları şöyledir.
Allah her şey için bir ölçü kılmıştır. Talak suresi 3. ayet. Onun katında her şey bir miktar ölçüyledir. Rad suresi 8. ayet.